Podcast dinle.
Kamu işveren heyeti olarak iki bin yirmi dört yılı ilk altı ay için yüzde on dört, ikinci altı ay için yüzde dokuz, iki bin yirmi beş yılı ilk altı ay için yüzde altı, ikinci altı ay için yüzde beş olarak teklifimizi açıklıyorum.
Memur ve memur emeklisi için iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarını kapsayan zam pazarlığında hükümetin ilk teklifini bu sözlerle açıkladı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan. Hükümetin teklifi memurun talebinin altında kaldı.
Merkez Bankası'nın iki bin yirmi dört için enflasyon hedefini otuz üçe güncellediği bir yerde gelen teklif yirmi üç. Bunu kabul etmek mümkün değil.
yedinci dönem kamu toplu sözleşme görüşmelerinde hükümet ilk teklifini açıkladı. Bakan Işıkhan, aralarında seyyanen zammın emekli memura da verilmesi, memura kira yardımı yapılması gibi düzenlemeleri de içeren dokuz yüz altmış yedi madde üzerinde ise görüşmelerin devam ettiğini belirtti ve uzlaşı mesajı verdi. Ancak masanın diğer tarafından, yani memur kesiminden teklif revize edilmeli açıklaması geldi.
Merkez Bankası'nın enflasyon hedefinin on puan gerisinde olan bir teklifle masanın açılmasını doğrusu yadırgadığımızı ifade ediyor. Bir an önce bu teklifi revize etmek lazım. Yeni teklif getirmek için ayın on yedisini beklemeye gerek yok.
Kamu işveren heyeti on yedi ve yirmi iki Ağustos'ta yeni tekliflerle masaya gelecek.
Podcast dinle.